Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok ilginç bir ürün tanıtacağım. Size şimdi bu aralar yeni başladığım tabii bir video serisinden bahsedeyim. A101'e, BİM'e, Şok'a gelen değişik teknolojik aletler hepsi dahil. Eğer bana yorumlar kısmından veyahut da Instagram'dan yazarsanız bunları size temin edip incelemek istiyorum. Sizlere en azından yani bunları almadan önce, yani mesela işte atıyorum Perşembe günü, Çarşamba günü, Cuma günü hangi gün çıkıyorsa bundan 2-3 gün önce bu cihazı temin edip size videolarını paylaşacağım. En azından almadan önce sizin aklınıza bir fikir bulunmuş olur. İstekleriniz veya da dilekleriniz olursa muhakkak bana yorumlar kısmından veyahut da Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu hafta şimdi bunu gördüm. Hem Şok'a hem BİM'e gelecek. Şarjlı damacana pompası. Bende vardı. Ben de size çekmek istedim belki. Çünkü çok merak eden gördüm ama almıyorlar. Herkes merak ediyor nasıl bir şey bu diye. Ben de merak edip almıştım aslında. Bendeki kivi modeli arkadaşlar. Bu kivi modeli bazen A101'e de geliyor, BİM'e de geliyor, Şok'a da geliyor. Sürekli değişim arasında kendisinde. Genellikle zaten bu marka satılıyor. Bunun bir üst versiyonu daha var. Beyaz, daha büyük. O denk gelirse onu da çekerim size. Şu an bu elimdeki siyah versiyonu. Şöyle göstereyim size. Hani kutudan zaten kutu açılımı yapmadım arkadaşlar. İçinden bu çıkıyor. Şu metal borusu ve bir de içinde de damacanın içine yolladığımız bir tane plastik bir silikon boru var. Başka da bir şey yok. Ha bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, hani sebili olmayanlar için veyahut da işte eskiden kullandığımız manuel damacana pompalarından sıkılanlar için yeni bir trend gibi bir şey aslında. Bunun şimdi şarj özelliğini 4-5 damacana yazmışlar kutusunda ama 4-5 damacanayı görmüyor. Ortalama 3 damacana da şarj etmeniz gerekiyor. Kendi içinden bir micro USB kablo çıkıyor. İster bunu powerbank'a, isterseniz herhangi bir adaptöre takıp şarj edebilirsiniz. Çok uzun sürmüyor şarj süresi. Ortalama 3-4 saatte %100 şarja ulaşıyor. Şu anda şarjı herhalde ortalarda falan olması lazım. Ben şu anda bunu 19 litrelik bir damacana kullanabiliyorum ama siz bunu farklı işte 5 litrelik falan damacanalarda ağzı yani uyumlu, geniş bir ağzı var. Hani rahatça şey yapabilirsiniz. Şöyle ben size göstereyim. Bakın burada bir tane çalıştırma tuşu var. Başka da hiçbir şey fonksiyonu yok. Şöyle getiriyorsunuz bardağı ağzına. Bayağı da sesli çalışıyor. Hani çok güçlü suyu itmiyor ama mesela bir bardağı şu anda mesela saniye koydum. Şöyle büyük bir bardağı, yani ortalama bu 300 mililitreden fazla bir bardaktır bu. Kaç saniye dolduğunu şu anda gördüğünüz ekranda. Hani üşenenler için değişik bir cihaz olmuş. Ben de bunu çekip size paylaşmak istedim. En azından belki aklınızda bulunsun. Almak isterseniz de görmek istersiniz diye düşündüm. O yüzden bunu çektim. Ben bunu ama sürekli kullanıyorum. Ben evimde sebilim yok. Manuel pompalarda biliyorsunuz ayarlayamıyorsun. Bazen çok basıyorsun taşma oluyor. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Basıyorsun çalışıyor. Basıyorsun bırakıyorsun. Ben bazen böyle şey tam üstüne ayarlıyorum bunun. Bırakıyorum. Sesini çünkü çok yoğun <laughs> duyduğum için. O dola koyuyor, işimi hallediyorum. Hemen ayarlıyor. Doluyor bu. Kapatıyorum. Ondan sonra suyumu içiyorum ya da işte dolaba kaldırıyorum. Böyle bir şey yani. Artık her geçen gün çok farklı Hayatımızı kolaylaştıran aletler yapıyorlar. Bu da bunlardan biri. Daha kim bilir neler çıkacak ve bunlar çıktıkça sizlere bunların videolarını çekip paylaşmaya çalışacağım. Eşim beni uyardı şarjında nasıl olması gerektiğini diye. Şöyle arkadaşlar, arkada bir tane micro USB şarj girişi var. Buradan da kabloyu takıp hani yapabiliriz. Mesela benim bu gelen, fark ettiyseniz biraz aşağı kaymış. Yani aslında girişi biraz arızalı. Nasıl bir kablo gönderdilerse sadece ondan şarj oluyor. Hani diğer şarj aletlerim, hani elimde birkaç tane daha farklı micro USB kablo var. Girmiyorlar. Ona takamadım yani. Ama o gelen kablo tık diye oturdu. Çok değişik bir şey. Yani Çin malı belki de yani. Atıyorum bunun maliyeti belki de 5 liralık bir şey yoktur ama bunu ortalama yani 30 lira 40 lira gibi fiyatlardan satılıyor. A101, BİM'de, Şok'ta falan. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Size bu aletle ilgili tanıtabileceğim daha başka bir şey yok. Almak isterseniz eğer bu hafta çarşamba günü Şok'a geliyor. Perşembe günde yani 24 Haziran çarşamba günü Şok'a, 25 Haziran Perşembe günü de pardon 24 Haziran Şok'a, 26 Haziran'da BİM'e geliyor. Almak isterseniz ürün bu arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar size tanıtmaya çalıştım. Şöyle bir de suyumu içeyim. Oh. Çok iyi akıyor. Bundan içince çok iyi olur su. <laughs> Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.